Günaydın. Bugün Perşembe günlerden. Haftalık vlog çekmeye Perşembeden başlıyorum. Evet. Benim çalışmıyor şu an. Okula gideceğiz bugün. Öyle sonra bakarız. Hadi öptüm size. Ben hazırlanıp geliyorum. 9:20 dersine 9'da uyanan çil bir kız olarak okula gidiyorum. Bence de hocam iyi yapmış. <laughs> Evet. Şey düşünüyorum, bir Asya dilimi öğrensem diye düşünmeye başladım. Bienvenue dans la classe au français. Aujourd'hui, oui,
Benim gelmedi lan hala.
Deko.
d'accord.
Deko.
Versene
We going to learn. I forgot to speak French, so let's forget it about. And today we are going to learn the verb aller.
Yes, I do.
Do you remember, guys, what it mean?
Gitmek.
Wow, amazing.
Dostluyor.
Ya İngilizce konuşup ya da Türkçesini yazma.
Go, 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 went,
<laughs>
Ben
Okay.
going to.
I don't remember how I can çekimleyebilirim bunu. Hiç hatırlamıyorum. Bu kadar da Fransız.
Çekimlemenin İngilizcesini de hatırlamıyorum.
Onu da hatırlamıyorum.
Ya yürü git.
We.
We.
Non. Hayır demek.
No.
Non.
Bak arkadaşlar kötü olan şey ne biliyor musunuz? Kafan almıyor.
That's it.
Oo, tamam kafam çok iyi.
That. Bak vaktim bile olmadı.
<laughs>
Hülya Hoca'nın korkusundan hemen koştum. Öyle bir öğrenciyim yani.
Hocalara atmasak mı? YouTube videoma denk gelirse hoca.
Her şey Hülya Hoca'yı çok seviyorum. Hülya Hoca'yı çok seviyorum. Je t'aime Hülya.
Evet.
Hülya Hocam'ı çok seviyorum.
Evet.
Dünyanın en güzel kadını.
Yanıma
Evet Esra'cığım.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, selam.
Allah'a emanet.
Çıktığımı çok merak ediyorum.
YouTube'da görürsünüz nasıl çıktınız artık. <laughs> Bye.
Nereye? Hastaneye mi?
İstanbul'a gidiyorum. Bye bye.
Ne?
İstanbul'a gidiyorum. Yap.
Herkes de İstanbul'a gidiyor arkadaşlar.
Vallahi gidiyor herkes ya.
Bir tek benim evim yok İstanbul'da.
Efendim?
Sanki bizim var
Benim evim orada ya, ailem var
Evi var, odalı.
benim yok ya.
orada ya. Niye gitmiyorsun?
<laughs> Bir tek gariban köpek benim yok.
İstanbul'a. Sen şey mi sandın? Kafam esti diye gidiyor musun sen? Kış tatili mi sandın?
<laughs>
Kış tatili.
Yalan.
Yılbaşı tatili.
Maalesef.
Ankara'dan kurtulmak nasıl bir duygu Furkan?
Ankara gerçekten çok güzel. Ben Gölbaşı'nda oturmaktan gayet memnunum. Biraz yurdum biraz sıkıntı.
Evet.
Ama onun da mesafesi kurtarıyor işte.
He.
5 dakikaya burada oluyorum.
Yani.
İnsanlar 3 saat yol çekiyor, ben buradayım.
Evet.
Evet, mesela ben.
İstediğin kadar uyuyabiliyorsun.
İstanbul'da okusaydım 1,5 saat metroya gidecektim. Sabahtan akşama kadar öyle sürünecektim. O yüzden ben çok mutluyum.
He.
Teşekkürler.
Ne güzel.
Videoya Beğen, like atmayı unutmayın.
İstanbul'da.
Kızlar merhaba, ben Zeynep'i çok seviyorum.
Çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Evet arkadaşlar, Fransızca dersinden çıktık. <laughs> Gözüküyor muyum?
Evet, gözüküyor.
<laughs> Şimdi muhasebe dersine gireceğiz ama önce bir arkadaşımızın doğum gününü kutluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bütün sınıf arkadaşlarım rehber olsun Allah'ım. Ondan sonra ama yurt dışı rehberi olsunlar. Yani öyle sadece Türkiye'de değil falan.
Amin. Ya. Kimin için bu?
Bu benim el yapımı ilk çiçeğim.
Çok tatlı.
Ve çok zorlu ama olsun, hiç önemli değil. Her ne kadar 3 saat <laughs> ayırsam da bir tanesini yapabildim.
Ama çok güzel. Biraz TikTok.
Sana inşallah ben de Zehra'yım. İnşallah ben de onun gibi güzel olurum gelecekte.
Güzelsin Ayten. Şöyle bakar mısınız?
Salaksın.
Seni şöyle yakın bir şekilde paylaşacağım şu şekilde. Şöyle gireceğim.
Ben kameraman mı olsam kanka ya? Çok iyi yönetiyorum.
Harika.
Geliyor mu?
Şu taytı şunu dolaptan aldım. Şunu annem aldı. Şunu Trendyol'dan aldım. Şalımı yani nereden geldiğini bilmiyorum. Öyle.
Versace, YSL, hepsi yani. Hepsi. Mesela ben Gucci falan kullanmadan yapamıyorum.
Rujun da oradan.
Eyeliner bile illa da marka olacak yani, yoksa süremiyorum. Kaşıntı yapıyor.
Öyle mi?
Bak ben mesela kaşınıyorum sürmeyince.
Aynen. Evet.
Zeynep'in değil mi? Çok merak ettim.
Dur. Sana çaldım.
Ben aşık oldum.
Ekonomik dersi.
Bence herkese merhaba.
Kime?
Ben uluslararası gazeteci Ajda Ender. Kadın hakları yaşam haklarıdır. Yaşam hakları kadın haklarıdır.
LGBT hakları, insan hakları.
Bravo.
Arkadaşlar bugün Aralık 2024, 25 Aralık 2024. Aralık'ın ve 2024'ün son günlerindeyiz. İnşallah gelecekte bugünlerde, yani gelecekte bugünlerde değil, gelecekte bugünleri hatırlayıp çok güzel günlerde deriz ve hep birbirimizi iyi hatırlamaya devam ederiz. Burada şu an burada bulunan Harun'u bile seviyorum, herkesi seviyorum.
Yıl için dileklerimizi söyleyelim o zaman.
Bu yılda sağlık bekliyorum. Yakışıklı çocukları bekliyorum.
Amin 7 7 7.
Yurt dışına çıkmak istiyorum.
İnşallah.
Amin.
Amin.
Ülke bekliyorum. Hiç Pakistan'a da giderim ya. <laughs> Hiç Ay dur, şu an manifestlemiş oldum.
Ay yok yok bak ya Pakistan'a gidersin yanlışlıkla. Ay arkadan yakışıklı bir çocuk geçiyor, onu da çekiyor.
Beğenmedim.
<laughs> Tamam.
Ne diyecektim? Öyle işte, umarım güzel bir yıl geçer. Ve herkesi çok seviyorum.
Japonya ve İngiltere'ye gidelim.
Evet. <laughs> Evet.
Benim 2025'ten dileğim bol paralı, bol işte sağlıklı bir yıl geçirmek ve yakışıklı birini istiyorum ve sağlık olsun ve üzmesin abi. Sadece bunu istiyorum yani. Ve daha çok güzelleşmek istiyorum, para istiyorum. Yani 7 7 7 aldım, kabul ettim, Harun'a soktum.
Tamam, gelecek.
Bu mal hiçbir şekilde aşk hayatında başarılı olamaz.
Ya kes be. Allah'ın belası.
Niye böyle kötü şeyler?
Manifesting yaptım.
Ama kötü şeyler söyleyeyim.
Benim aşk hayatım çok güzel gelecek.
Teşekkür ederim.
Ajda Ender Journey.
Rabia. 2025'ten çok şey bekliyorum. Aşk bekliyorum, kariyer bekliyorum, çap bekliyorum.
Sen yaparsın.
Yapacağım.
Go, go, hi, Kylie, go.
Bak Ayakların çap olur belki bir şeyler.
Yok, gastronomiye. Gastronomi öğrencisi olacağım.
Ben yakışıklı erkekler.
çekemem. Ah. Sen ne diler ki bu başka?
Yok ki.
Para dile, para dile.
Para diliyorum, çok para ama aşırı yani.
Eril dede.
Bir de yakışıklı işte, bu kadar yani. Başka bir şey dilemiyorum.
Şimdi 2025 çok büyük, çok güzel olacak zaten. Başarı istiyorum, kariyer istiyorum, eğitim hayatında iyi istiyorum, yurt dışına çıkmak istiyorum.
Oh.
Haruncuğumla mükemmel bir arkadaş istiyorum.
Oha, yakışıklı biri girdi şu an içeri.
Harun sana da şey kardeş. Sizinle tanıştığım için çok mutluyum.
Bizimle tanıştığın çok mutlusun değil mi Rabia?
Evet, hepinizi çok seviyorum, çok değerlisiniz. Seviyorum sizi.
Biz de seni seviyoruz.
Para, başarı, kariyer.
Öpücük atın. Öpücük, öpücük, öpücük.
At at.
En son.
Yer bitti yer. Daha çekme.
Ben de şu taraftan.
Aynı anda öpün, aynı anda öpün.
Neden yani?
Kanka burnum yandan çekin.
Aynen.
Öpüyoruz.
Kaydediyorsun yani.
Aa, hep rujlu kalmış.
Ya işte I kiss a girl and like this.
Bir şarkı çalalım.
Ben kimin bu arada? Çok güzel bir şey gördüm. Çok güzel bir şey gördüm.
She is my
Sırf Hasan diye biri yok ya. Çok
Merhaba.
Bir versene, çekip bir şey çekecek.
Evet.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi birazcık ders çalışacağız. Ondan sonra da hazırlanıp çıkarız.
Ders çalışacağım.
Bütün yıl ders çalışarak geçerse.
Ben onu yaptım, yapma bak, yapma, dersim bitmiyor.
Ay çok kötü, hayır.
Şey, 10 dakika
Ama ben üzümü yiyeceğim.
Ben de üzüm yiyeceğim ya.
Bakın deneyin gerçekten.
Olacak mı olmayacak mı Neydi söylüyorlar?
Kuru yemiş mi? Ben onu ilk defa duydum. Ben sadece üzüm duydum. Ama taze üzüm. Yeşilden.
Ama nereden bulacağız biz taze üzümü şimdi? Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Biz burada şey yapıyoruz, vision board yapıyoruz. Diğerleri orada sohbet ediyor.
Onlar ne taraftalar?
Sen bilirsin. Şurada zaten görürsün Metan falan orada. Sen bilirsin.
Bence de ortadan çekebilirsin bak şöyle. Teşekkürler.
Umarım güzel çıkmışımdır. Yeter, sayfada sürekli ifşa olup duruyorum.
Hesaplan.
Şu an video çekmiyor mu?
Şu an video çekiyorum.
Dersin etkinliği nasıl geçti?
Etkinlik çok güzel geçti.
Duygu durumunu yaptın mı orada?
Ne yaptım?
Duygu durumunu yansıttın mı şeye, çalışmaya?
Evet, yansıttım birazcık. Ama bitmedi.
Şu an ruh halin nasıl?
Şu an ruh halim güzel ama biraz üşümüş.
Ruh halin güzel, çok güzel. Üşüyorsun ha?
Donuyorum.
Ne soğuk burası.
Buz gibi. İstanbul'a gidiyormuşuz arkadaşlar.
Oğlum gidelim la.
Size İstanbul vlogu geliyor o zaman.
Gidelim abi, ne yapacağız?
Saadettin Teksoy.
<laughs> Orası.